Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bulut, ben Masal diyemiyorum. Bugün Masal yanımda yok. Çünkü Masal şu anda kursa. Arkadaşlar tadilat var. Şey ses geliyorsa kusur, kusurumuza bakmayın lütfen. Yani tadilat alta tadilat yapıyorlar. Neyse onu boş verelim. Arkadaşlar bizim yirmi Ekim'de şeyimiz çıkacak demiştik ya, şarkımız çıkacak demiştik. Şu anda bu videoyu yirmi Ekim'de atıyorum zaten. Arkadaşlar ben klip çekerken sakatlandım, yani kayıp düştüm klipte. O yüzden haftaya video atabiliriz. Doktora gittik. Doktor ayağı alçıya alınmayacak dedi ama şey dedi. Dedik yani bir hafta böyle bir sargı sardı. Bekleyin göstereceğim ben. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle bir şey yaptılar bana. Evet arkadaşlar yani biz şarkımızı çıkaramayacağız. Yani çıkaramayacağız dediğim haftaya çıkaracağız az önce söylediğim gibi. Yani video çekebileceğiz tabii ki, video çekeriz. Ama yani klip çekmek çok zor olacağı için klibi yapamayacağız, yani çıkartamayacağız şarkımızı. Haftaya çıkartırız. Haftaya iyileşir, iyileşeceğim. İyileşmezsem de M R'a sokacaklar beni öyle. O zaman abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye.